Kıymetli meslektaşlarım, sizleri düşündürmek ve sizlerle empati kurmak adına eğitimin her kademesinde gerek ilk, gerek orta ve gerekse yüksek öğretimde coğrafya eğitimi ihmal edilirse ne olur sorusuna dikkat çekmek istiyorum. Eğitimin her kademesinde coğrafya eğitimi ihmal edilirse ne mi olur? Gümüşhane'yi Akdeniz'de arayan bireylerin sayısında artış olur. Ne mi olur? Önemli bir coğrafyada yaşıyoruz deyip bireylerin geleceğini belirleyen bir sınavda coğrafyamızı ne kadar öğrettiğimizi 3-5 tane sınav sorusu ile ölçmeye çalışan, müfredatta coğrafya dersi seçmeli dersler içerisinde mi olsun diyen bir anlayışın doğmasına neden olur. Ne mi olur? Sıcaklık terselmesini hesaba katmadan inşa edilen havalimanında uzun süreli uçuşların tehir edilmesine veya iptal edilmesine neden olan rentable olmayan yatırımların yapılmasına sebep olur. Ne mi olur? Ülkemizin en kurak coğrafyasında bol su isteyen tarım ürünlerin yetişmesine müsaade eden bir anlayışa, akabinde sayısız obrukların oluşmasına ve neticesinde doğal afetlere bağlı olarak can ve mal kayıpların yaşanmasına neden olur. Ne mi olur? Akarsu yataklarında periyodik aralıklarla sel, faylanma sonucu oluşmuş depresyonlarda periyodik aralıklarla depremler gerçekleşir. Coğrafya eğitimine gerekli hassasiyet gösterilmez, coğrafyamıza uygun yerleşim yerleri inşa edilmezse, yani dere yataklarına konutlar, fay üzerine şehirler inşa ederseniz, olası doğal afetlerde can ve mal kayıplarının boyutu tolere edilemez hale gelir. Devletin yaraları sarmak için harcadığı zaman ve sermaye, doğal afetlerde kaybettiğimiz canları geri getiremediği gibi, doğal afet sonucu yıkılan veya hasar gören şehirleri yeniden imar etmek için harcadığımız sermaye ve zaman daha müreffeh, daha yaşanılabilir Türkiye gerçeğinin ve hayalinin ötelenmesine neden olur. Ne mi olur? Faylanma sonucu oluşmuş birinci sınıf tarım arazilerinin yerleşim yerlerini, sanayi tesislerini inşa etmemize bağlı olarak geçmişte coğrafya ders kitaplarında kendi kendine tarım ihtiyacını karşılayan dünyanın sayılı ülkelerinden biri olduğu gerçeğinin tarih olmasına, bu bilginin coğrafya ders kitapları yerine tarih ders kitaplarında okutulmasına sebep olur. Peki, İhmal edilen ve örselenen coğrafya eğitimini nasıl mı düzelteceğiz? Çözüm coğrafya biliminin içerisinde gizli. Coğrafyanın içerisinde gizlenen sır nedir? Coğrafyanın içerisinde gizlenen sır bilgidir. Nitekim coğrafya uzakları yakınlaştıran ve bireylerin dünyaya açılmasını sağlayan bilgi penceresidir. Coğrafyanın içerisinde gizlenen sır nedir? Coğrafyanın içerisinde gizlenen sır beceridir. Nitekim coğrafya kıtaları köprü ve tünellerle birbirine bağlayan beceridir. Coğrafyanın içerisindeki sır nedir? Coğrafyanın içerisindeki sır değerdir. Nitekim coğrafya farklı toplum ve kültürleri anlamamıza yardım eden değerdir. Bugün UCEK'e katılarak sunacağınız bildiriyle coğrafyacıları ve coğrafya severleri bilgilendirecek. Yaptıracağınız atölye çalışmalarıyla coğrafyacıları ve coğrafya severleri becerilerinin gelişimine katkı verecek. Zengin içeriklerle hazırlanmış panellerle coğrafyacıları ve coğrafya severleri değerli kılacağınızı hatırlatmak isterim. Yaşam için coğrafya eğitimi demek için UCEK çatısı altında birlikte olalım, bir olalım.